Niye geldin buraya Yengeç Faruk?
Semt bizim, mekan kira aslanım. Geri bas. Geri bas. Allah canımı alsın, kıstırırım bak ha.
Ya
Kıstırtma kendini.
Yengeç Faruk.
Kendini kıstırtma.
Kimsin lan sen? Ha? Ha?
Kimin ne olduğu belli değil de kime ne olacağı belli aslanım.
Niye geldin lan buraya? Niye geldin?
Bizim yeğenimiz Yengeç Eyüp'e kış demişsiniz. Ha?
De- demedik lan öyle bir şey demedik.
Kış, kış lan, kış, kış, kış. Ulan niye yalan konuşuyorsunuz lan?
Lan bak de- demedim lan demedim lan.
Sen o kolunu çok oynatıyorsun bak, o o kolun sonun olacak senin, hakim ol kendine.
Aa, hakim olamıyorum. Savcı olsam.
O ne lan öyle?
Ne oldu?
K- kafam! Kafam!
Yengeç Faruk bizimle geliyorsun lan.
Gel al aslanım, gel al, gel al.
Polis geliyor, bin arabaya.
Bizim zamanımızda delikanlı adam yapacağını sokak ortasında yapardı aslanım.
Sizin zamandan kimse kalmadı yengeç. Hepsini temizledik.
Ben kaldım aslanım, ben kaldım.